Pır mı yaptın yoksa?
Ha? Dilini yerim senin dilini. Bu kim? Bu kim? Baba. İçerideki kim? İçeride, mutfakta.
Anne.
Anne. Bu baba mı?
Ee, Dalga geçme.
Ha? Baba mı bu? Ha? Yok.
Bilmez olur mu?
Kameraya alıyorum, kameraya. Baba mı bu? Kim o? Hey, fıstığım kim o? Ay ay ay. Sürdün bebişine kremler sürdün. Ha, bebiş. Baba mı? Fıstık. Edenlere.
Hadi kızım oyna da görsün amca.
Ha? Oh. Oh. Oy oy. Allah Allah.